Arkadaşlar merhaba. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümledeki anlattığı ifadesi iyelik eki almış, türemiş yapılı bir sözcüktür diyor. Bakalım hem türemiş olacak hem de iyelik eki alacak. Anlamak fiil, anlatmak fiilden fiil, dık dik burada sıfat fiil ekidir. Buradaki ı da onun anlattığı anlamını veriyor, yani iyelik ekidir. Burası fiil kökü. Anlatmak fiilden fiil yapım eki, dık dik sıfat fiil eki, tüm fiilimsi ekleri, isim fiiller, sıfat fiiller ve zarf fiiller fiilden isim yapım ekidir. Anlattığı da onun anlattığı anlamına geliyor. Yani ne eki? İyelik eki. Bunu şöyle anlayabilirsin iyelik eki olup olmadığını. I, i ekini almış bir sözcüğe neyin, kimin ya da ne sorularından birini sorup yanıt alabiliyorsak buradaki ı iyelik ekidir. Şimdi soruyorum. Kimin anlattığı? Onun diyor. Doğru mu bakalım? Onun anlattığı hikayelerin hiçbirini daha önce ben de duymamıştım. Cevap verdi, doğru oldu. Yani iyelik eki, yani A'da söylenen doğru oldu. İkinci cümledeki ölçülemez ifadesi hem yapım hem de çekim eki almış türemiş yapılı bir sözcüktür diyor. Şimdi arkadaşlar bu bir fiil ve bu fiilimiz bir olumsuzluk eki almış. Ölçülemez. Bizde bir kural vardır Türkçe'de. Olumsuz fiil önce olumluya çevrilir, sonra değerlendirilir. Bunun olumlusu ölçülebilir. Şimdi olumlusuna dikkat ederseniz olumlusu birleşik oldu. Bir fiilin olumlusu birleşik ise olumsuzu da birleşik yapılıdır. Bu türemiş yapılı diyor. Yani burada uymayan bir durum var. Cevabımız B seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Üçüncü cümledeki çekilmesi ifadesi fiilden fiil ve fiilden isim yapım eklerinden sonra iyelik eki almıştır diyor. Sözcüğümüzün kökü çekmek. Çekmekten çekilmek fiilden fiil oldu. Çekilme. Buradaki mame olumluysa isim fiil ekidir ve fiilden isim yapım ekidir ki olumlu. Buradaki i de onun çekilmesi. Bakın çekmek fiil kökü. Çekilmek fiilden fiil yapım eki. Önce fiilden fiil yapım eki aldı. Çekilmesi, çekilme olumluluk bildiriyor. İsim fiil ekidir. Tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Bu da onun çekilmesi demek. Zaten kimin çekilmesi? Onun çekilmesi cevap veriyor. İyelik ekidir. Burada söylenen de doğru oldu. Dördüncü cümledeki uykusuz ifadesi türetilirken ses kaybına uğramış eylem köklü bir sözcüktür diyor. Sözcüğümüzün kökü uyumak. Uyumaktan uyku. Uykudan uykusuz, sızsiz isimleri olumsuz yapan bir yapım eki. Uyumak fiil kökü, uyumaktan uyku fiilden isim yapım eki. Uyumaktan uyku olunca ünlüsü düşer. Uyumaktan uyku yani fiilden isme dönüşünce arkadaşlar, yani türetilirken demek yapım eki alırken demek. Bir yapım eki alırken ünlüsünü kaybetti. Kökünün de fiil olmasını istiyor. Kökü de fiil. Bu da doğru.
Beşinci cümledeki ilgilenmeyi ifadesi gövdeden türemiştir ve belirtme hali eki almıştır. Şimdi gövdeden türemek demek en az iki tane yapım eki almak demek. Önce onu bulalım. Sözcüğümüzün kökü ilmek, ilmekten ilgidir. İlmek, bağ kurmak, ilgi, bağ kurma durumu demek arkadaşlar. Yani kökü fiil, burası fiilden isim yapım eki. İlgiden ilgilenmek, mame olumluluk bildiriyor. Yine isim fiil eki, y yardımcı ünsüz, i de belirtme hali. İlmek fiil kökü, ilgi fiilden isim yapım eki. İlgilenmek tekrar isimden neye dönüştü? Fiile. İsimden fiil yapım eki. Mame olumluluk bildirdiği için isim fiil ekidir. Tüm fiilimsi ekleri de fiilden isim yapım ekidir. Buradaki i de belirtme halidir. Peki ben bunu nasıl anlayacağım? Bunu şöyle anlayacağız arkadaşlar. Cümlede bir fiil ya da bir fiilimsi bulacağız. Bakacağız ki biz bu sözcüklere şöyle sorular yöneltebiliyoruz. Neyi? Kimi? Nereyi? Fiile ve fiilimsiye bu sorulardan birini yönelttik. İ ekini almış sözcük de bu soruların cevabı oldu. Bir daha söylüyorum. Fiil ya da fiilimsiye neyi, kimi, nereyi sorularından birini sorduk. İ ekini almış sözcük bunun cevabı oldu. Buradaki i ne olur? Belirtme hali. Bakalım şimdi. Arkadaşlar burada bir fiil var. İlke edinmiş. Neyi ilke edinmiş? İnsanlarla ilgilenmeyi. Bakın cevap aldım. Buradaki i ne oldu? Belirtme hali. Bizim cevabımız tabii ki arkadaşlar B seçeneği oldu.